Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin bu akşam yirmi ikinci bölümü yayınlanacak arkadaşlar. Bakalım yirmi ikinci bölümde bizleri neler bekliyor. Zeynep ve Barış'ın arasında olan ilişki Mehdi'yi çok korkutuyor. Artık Zeynep'i iyice kaybettiğini düşünüyor. Zeynep'in ondan daha da uzaklaştığını ve Barış'a yakın olduğunu düşünüyor. Ki ben de böyle düşünüyorum. Galiba Zeynep de Barış'a aşık olacak ve aralarında bir şeyler olacak. Bakalım Mehdi bundan sonra ne yapacak? Belki de Mehdi diziden çıkarılacak. Çünkü Mehdi'nin karakteri hiç değişmiyor ve gittikçe daha da kötülüğe, kötü, kötü oluyor ve bu yüzden de daha da kötüleşiyor. Bakalım arkadaşlar, izleyip göreceğiz. Artık yirmi ikinci bölüme son saatler kaldı. Bakalım bizleri ne sürprizler bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum sizleri. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.